Koca iş adamı. Evde değildir herhalde. Bakalım neler saklıyorsun Haluk kişisi. Sus lan manyak. Şifre mi istiyor bu? Lan! Yakalanacağıma kırılsın daha iyi.
Sen bir yerlerden atlamak için beni mi bekliyorsun?
Ne atlaması ya? Buradan inmeye çalışıyorum.
Merdivenlerden insene.
Şeytanın aklına gelmez.
İyi.
Ya dur, dur. Burada kilitli kaldım. Bana yardım etmek zorundasın.
Beni bulaştırmasan.
Param var. Euro vereyim.
Euro. Para geçmez. Başka neyin var?
Ya sen bana ahlaksız bir şey mi teklif ediyorsun? Atlarım bak tepene hadi.
İyi.
Dur tamam. Ne istiyorsan açık açık söyle.
Ufak bir lütfen diyebilirsin mesela, değil mi?
Lütfen.
Gerisi?
Ya hadi lütfen.
Güzel. İlk denemeye göre fena sayılmaz. Geliyorum.
Oh, yırttım.
İyi ki de taşıyormuşum. Dayım biliyor mu senin burada olduğunu?
Ha biliyor.
Şşş, çıkarmam söylemezsen geri iterim.
Ya sana ne? Ben seni çağırdım, sen de bana yardım ettin. Senin görevin bitti.
Efendim? Ha, yok yok, unutmadım. Tamam, geleceğim.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa. Bir yanına.